çok sevdiğimi biliyorsun. Hayatta erkek olarak ilk defa bir kadın, gerçek bir kadın tanıdım. Sana tapıyorum. Beni reddetmeyeceksin, değil mi? Evlenecek misiniz? Beni anlayacağını ümit ediyorum kızım. Her genç kadının hakkı bu. Bırak edebiyatı. Demek babamdan ayrılmanın gerçek sebebi buydu. Hayır. Demek hanımefendi gizli gizli örüyormuş ağlarını. Seni men ederim bu şekilde konuşmaktan. Annenim ben senin. Bugüne kadar namusumla yaşadım. Ve babamdan ayrılır ayrılmaz yakışıklı bir koca buldum. <laughs> Güldürme beni. Daha iyisini alabilmek için sattım babamı. <laughs> Nefret ediyorum senden. Kiminle evlenirsen evlen. Hiç ilgilendirmiyor beni. Bir gün bunun intikamını alacağım senden. Yemin ederim alacağım. anlamıyorum! Bu ne bitmez tükenmez, ne anlamsız, ne pis nankörlük! Her şeyim, her şeyim emrimde. Dünyanın en iyi imkanlarını veriyorum sana! Ah, ah. Ne yaptım ben sana? Sevgiden başka ne verdim? Ne istiyorsun benden? Söyle bana! Hiçbir şey istemiyorum senden, rahat bırak beni! O zaman, o zaman kulaklarını <laughs> aç iyi dinle! Rahat kalmaktan anladığın o serseri arkadaşlarınla esrar çekmekse... ...Bir daha yüzlerini göremeyeceksin! Karışamazsın sen bana! Çocuk değilim ben! Öyle bir karışırım ki! Şaşar kalırsın! <laughs> Babam gibi esir alamayacaksın beni! Önüme elbiseler! Kürkler atarak, Mercedes araba alarak... ...Benliğimi satın alamayacaksın! Yedirmem kendimi sana! Babandan dolayı hala beni suçluyorsun değil mi? Ölünceye kadar suçlayacağım! Gerçekleri bilmeden! O gerçekleri ben sizinle yaşadım! Başından attın onu, kovdun! Daha yakışıklı, daha güzel, daha zengin birini buldun diye babamı kovdun! Evleneceğin erkek de aynı oyunu bir gün sana oynayacak! Hiç şaşma anne! Sen bir alçaksın, alçak. <laughs> Doktor, tehlikeli değil ya. Görünüşte basit bir sinir krizi. Bu yaşlarda olağan. Ama galiba uyuşturucu kullanıyor. Evet. Bir an bile yalnız bırakmayın. Bünyesi çok hassas alışırsa sonu çok kötü olur. Yüzümü bile görmek istemiyor. Hiç üzülme. Bu görev bundan sonra benim. Tamam mı? Babandan dolayı beni suçluyorsun. Babanın intikamını gidiyorsun. Gerçekleri bilmeden konuşuyorsun. Yalan. Yalan söylüyorsun. Ben babana aşıktım. Hala seviyorum onu. Yalan. Sattın onu! Kovdun! Benden ayırdın! Yalan! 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 Evleneceğin adam... ...Aynı oyunu bir gün sana oynarsa... ...Hiç şaşma! Dünyanın en güzel kızına en güzel gülleri getirdim. Doktordan özel izin kopardım. Akşama kadar seni gezdirebilirim. Emredeyim. Oh be, çıldırıyordum sıkıntıdan. Hemen giyin, ben çıkayım. Çok düşüncelisin. Ee, ne de olsa iyi geçinmeye mecburum seninle. Annemle geçin yeter. Peki nedir onunla alıp veremediğin? Hiç. Tatlı şeylerden bahsedelim. Yarın da beni buraya getirir misin? Biraz koşardık. Tabii.